Aşırı nüfus politikacıları ürküten bir kelimedir ve genellikle gezegenin geleceği hakkındaki tartışmalarda odadaki fil olarak tanımlanır. Odadaki fil İngilizce'de çok kullanılan bir benzetme. Görüp de görmemezlikten gelme ya da bir şeyi bilip de bilmemezlikten gelme anlamına geliyor. İnsanların aşırı nüfusu dünyaya yönelik en büyük tehdit olarak gösterildiğini sık sık duyarız. Peki gezegenimizde gerçekten çok fazla insan var mı? Dünyada en fazla kaç insan yaşayabilir? Şimdiye kadar yaklaşık 110 milyar insan doğmuştur. 20. yüzyılın son 70 senesi dünya nüfusunun tarihte en fazla yükseliş gösterdiği dönemdir. Birleşmiş Milletler nüfus istatistiklerine göre dünya nüfusu 2020 yılı ile birlikte 7.78 milyara ulaşarak hızlı artışını üstel olarak sürdürmüştür. Bu video boyunca bu sayı yaklaşık 700 civarında daha artacak. Nüfus artışının olası sonuçları hakkında ipuçları için başvurabileceğimiz gerçek bir emsal, bir örnek maalesef yok. Başka bir deyişle 100 yılın sonunda gezegen 11 milyardan fazla insanı barındırabilirken mevcut bilgi düzeyimiz bu kadar büyük bir nüfusun sürdürülebilir olup olmadığını tahmin etmemize izin vermiyor. Çünkü daha önce hiç yaşanmadı böyle bir şey. 18. yüzyılın sonlarında filozof Thomas Malthus insanlığın korkunç geleceği olarak gördüğü bir deneme yazdı. Malthus, insanların üremeye yönelik bastırılamaz dürtüsünün nihayetinde gezegeni aşırı doldurmaya, tüm kaynaklarını yemeye ve kitlesel bir kıtlık sonucunda ölmeye götüreceğini savundu. Bazı bilim insanları dünyanın bir limiti olduğunu düşünürken bazıları buna katılmıyor. Bunlardan biri Harvard Üniversitesi sosyobiyologlarından Edward Wilson. Yaşamın Geleceği adlı kitabında şöyle söylemiş. Biyosferin sınırları sabittir, değişmez. Wilson, gezegenimizin sunduğu kaynakları ne hızla tükettiğimizden yola çıkarak dengenin bozulacağı bir nokta olacağını, onu aştığımızda dünyanın destekleyebileceği maksimum insan sayısına varmış olacağımızı söylüyor. Malthus'un 200 yıldan fazla bir süre önce savunduğu gibi tatlı suyun sınırlı mevcudiyetinin yanı sıra dünyanın üretebileceği yiyecek miktarı konusunda gerçekten kısıtlamaları var. Dünya üzerinde mevcut 1.4 milyar hektar ekilebilir arazi, yani 3,5 milyar dönüm arazi bulunuyor. Bu kadar arazide yaklaşık 2 milyar ton tahıl üretilebilir. Dünya üzerindeki her insan vejetaryen olsa ve bu tahılın tamamı besi hayvanları yerine insanlar tarafından tüketilse bile Wilson'a göre kaynaklar yaklaşık 10 milyar insanı destekleyecektir. Yani 10 milyar insan gıda söz konusu olduğunda en yüksek nüfus sınırı.
Wilson, herkesin et yemeyi bırakmayı kabul etmesi son derece düşük bir ihtimal olduğundan dünyanın gıda kaynaklarına dayalı maksimum taşıma kapasitesinin büyük olasılıkla 10 milyarın altına düşeceğini düşünüyor. Columbia Üniversitesi'nde nüfus biyoloğu olan Joel Cohen'e göre dünyanın taşıma kapasitesini sınırlayan diğer çevresel faktörler azot döngüsü, mevcut fosfor miktarı ve atmosferdeki karbon konsantrasyonudur. Fakat bu faktörlerin etkisi tam olarak bilinememektedir. Bazı bilim insanları ise gezegenimizin çok daha fazla insanı rahatlıkla besleyebilecek düzeyde olduğunu, böyle bir üst limiti bulunmadığını ileri sürüyor. Neyse ki Malthus tarafından öngörülen aşırı nüfus ve açlık döneminin gerçekleşmesi söz konusu olmayabilir. Dünya üzerinde şu anda yaklaşık 7,8 milyar insan bulunuyor. Güncel durumu açıklamalarda verdiğim linkten kontrol edebilirsiniz. 21. yüzyılın sonuna geldiğimizde bu sayıya milyarlarca yeni insan eklenmiş olacak. Birleşmiş Milletler dünya nüfusunun 2050'de 9 milyar, 2100 yılına gelindiğinde 11 milyar olacağını öngörüyor. Ancak bu kilometre taşları arasındaki yolda bir yerlerde insanların bir U dönüşü yapacağını düşünüyor. Bunun nedeni Birleşmiş Milletler'in küresel nüfus eğilimleri tahminlerinin ailelerin giderek küçüldüğünü göstermesi. 230 ülkeden elde edilen veriler günümüzde ailelerin giderek küçüldüğünü, doğurganlığın azaldığını, insanların önemli bir bölümünün çocuk sahibi olmak istemediğini gösteriyor. Küresel olarak doğurganlık oranı kadın başına 2,1 çocuk ile nüfusun kendini yenileme düzeyine düşüyor. Bilim dergisi Lancet'ta yayınlanan araştırmaya göre bu düşüş hızı devam ettiği takdirde 2100 yılında 1,7'ye kadar düşmüş olacak. Bunun sonucu olarak da 2064 yılında 9 milyar 700 milyon ile zirvesine ulaşması beklenen dünya nüfusu 100 yılın sonunda 8 milyar 800 milyona inecek. Ancak bir adım geri gidelim ve çevreyi önemsemiyormuşuz gibi yapalım. Diyelim ki tüm yapmak istediğimiz herkes için yeterli yiyecek ve suya sahip olduğumuzdan emin olmak. Yapılan araştırmalar bize gösteriyor ki çok az ülke nüfuslarını beslemek için tamamen kendi yiyecek ve su kaynaklarına güvenebilir. Birkaç istisna dışında Hindistan en büyük nüfusa ve en yüksek nüfus yoğunluğuna sahip. Öyleyse dünyanın kaç kişiyi besleyebileceğini hesaplamak için bunu bir temel olarak kullanalım. Hindistan'ın kilometre kare başına 445 kişilik mevcut nüfus yoğunluğunu ele alırsak ve bu değeri tüm dünya alanına uygularsak toplam 59,8 milyarlık bir nüfusa ulaşırız. Yani dünyadaki herkes ortalama bir Kızılderili gibi yaşasaydı gezegene fazladan 52,2 milyar insan sığdırabilirdik.
Öyleyse bununla biraz daha eğlenelim. İnsanların sonsuz bilgelikleriyle ve ustalıklarıyla belki de aya veya başka bir şeye dış kaynak kullanarak sınırsız miktarda yiyecek üretmenin bir yolunu bulabildiklerini varsayalım. Benzer şekilde çok fazla yer kaplamadan veya herhangi bir kirlilik yaratmadan tüm enerji ihtiyacımızı karşılayabileceğimizi de varsayalım. Öyleyse dünyaya kaç kişi sığdırabiliriz? Dünyanın şu anki 7.4 milyar nüfusu kilometre kare arazi başına 57 kişilik küresel bir nüfus yoğunluğuna sahipti. Bu kabaca Panama veya Tanzanya'nın nüfus yoğunluğuna eşittir. Nüfus yoğunluğunun en yüksek olduğu ülke kilometre kare başına 20.203 kişi ile Macao. Daha sonra diğer şehir devletleri Monaco, Singapur ve Hong Kong geliyor. Macao'nun nüfus yoğunluğuyla gezegenin tüm kara kütlesini dev kentsel yerleşim yerlerine çevirirsek 2.7 trilyon insanı sığdırabiliriz. Bu bugünkü nüfustan yaklaşık 365 kat daha fazla. Adalet Birliği filminde Bruce Wayne biz insanlar için şöyle bir söz söylüyordu. Kıyamet saatinin erteleme düğmesi varmış gibi davranıyoruz. Her ne kadar bu söylediğinde haklılık payı olsa da biz yine de öngörülebilir gelecek için dünya bizim tek evimiz ve onun üzerinde sürdürülebilir bir şekilde yaşamanın bir yolunu mutlaka bulmalıyız. Bunun için tüketimimizi azaltmalı, özellikle düşük karbonlu yaşam tarzlarına geçiş sağlamalıyız. Ancak bunları ve çok daha fazlasını yaptığımızda gezegenimizin kaç kişiyi sürdürülebilir bir şekilde kaldırabileceğini gerçekten tahmin edebiliriz.